Yemeği yer, yiyelim öyle yıkanırız. Olur mu?
Tamam.
Aç karnına şey yapma. Sen şimdi Egemen'e gitsen buradan nasıl gideceksin?
Efendim?
Egemen'e gitsen şimdi buradan nasıl gideceksin? Buradan.
Buradan babamla beraber gidiyorduk.
He.
Eski bir müstakil ev varmış.
Hayır böyle daha bir şey bilmiyorsun o zaman.
Daha bilmiyorum.
Aa, ben sanıyorum biliyorsun da ve gidiyorsun. Öyle sanıyorum.
Tek başıma gidemem oraya ben.
Niye?
Baba ne bu? Yani benim için sizin için yakındır ama benim için uzak o kalır.
Hı. Hı.
Bir tek o babamın şeyini biliyorum işte.
Hadi gel. Yürü. Neyi?
Babam müstakil bir ev var ya orada.
Ha.
Orayı gördüğüm zaman bir hatırlıyorum yolu o kadar.
Hı.
Ya sola dönülüyordu falan.
Hı. Günaydın. Good morning, good night Blumi'yle. Kimse yok ama baştan bir söyleyelim. Hoş geldiniz. Böylece geziyoruz yavaş yavaş. O mu seni gelip alacak?
Ya dedi sen konumu atarsın dedi. Ben de seni alırım dedi orada.
He. Tamam.
Çünkü ben bilmiyorum oradan gitmeyi nasıl gidildiğini.
Ya.
Sen tek başına gitmeye çalış. Belki İstanbul'dan çıkarım.
<laughs> Telefonunu almadın mı?
Yok o şarjı yok.
Ha. Keşke taksaydın.
Yok benim powerbank'in şarjı bitmiş.
Ben bunu şarja tak, işte şeye takaydın ya, benim o boş. Artık gidince tak.
Çok ben değişik koyuyorum.
Tele, şeyi bunu taktım az önce. Aldım telefonun al- şeyi öyle fena yanıyor ki burası. Çok sıcak.
Patlar.
Olur. Bir o eksikti. Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz Zeynepçi, Özgür merhabalar, günaydın. Biz yine çıktık, sabah gezisindeyiz Blumi'yle. Dolanıp duruyoruz böyle. Hadi gel oğlum, gel, gel, gel. Gel. Bırak o bir şeydi. Blumi, Blumi, Blumi. Yürü, yürü. Hayır, yürü. Blumi yürü, yürü. Hadi gel. Hadi. Koş, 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 koş. Gel, gel. Allah aşkına boğuşturtma. Hoş geldiniz.
Vallahi ne yapayım anneciğim, ne yapayım? Hem bana yürüyüş oluyor, hem ondan işte dolanıyoruz. Uykudan daha mesela uyumamız gerekli. Uykumuz var, geç yattık diyelim. Mecburen erken kalkıyorsun bir. İkincisi yemeden bir şey sokağa atıyorsun kendini. Neden? Onun gönlünü etmek için. Yani selam Afra, hoş geldin canım. Günaydınlar. Yayınımızı on beş kişi izliyorsunuz. Good morning, good night. Welcome BulMy YouTube. Abone olmayan arkadaşlar varsa kanalımız ücretsizdir. Bir tıkla abone oluyorsunuz. Mobil ödeme yok arkadaşlar. Olursanız çok seviniriz. Mutlu edersiniz bizi. Tatil yeri değil yavrum, değil. Normal sokağımız bizim. Ee, inşaatlar çok aşırı derecede bir inşaat var. Kentsel dönüşüm biliyorsunuz, İstanbul'da durumlar sıkıntılı. Bak ne yapıyor.
Ne yapayım?
Ama otların arasında gübre artık onu alamazsın. Alamayız. Zaten yapamıyor da galiba hasta. Kabız olmuş.
Bildin o leşi.
Hani nerede? Gel buraya. Ha, dur.
Heh.
Sen bunu tut, ben alayım, atalım çöpe.
Ne?
Ben şuraya atıvereyim onu. Geliyorum. Gel böyle karşıya geçelim.
Salyası da suratına.
He?
Salyası diyorum.
Ne salyası vardı ki?
Ya hani köpeğin ağzından salya akar ya.
Ne? Ha.
Kendisini salladı suratına geldi.
Gelsin. Bak bakalım var mı araba? Şey yaparız onu.
Heh, o kadar ot yersen.
E tabii. Yine ot da çıkmadı yani.
Öyle çi baba ne bildiği gibi çıkmıyor.
Düğün arefesindeyiz, gelemedim. Anladım yavrum, hayırlı uğurlu olsun. Ne mutlu sana. Ne güzel.
Dedim ki bu bildiği gibi çıkmıyor.
Düğün arifesindeler.
Mide asidi yakıyor hepsini.
Evet. Haydi gel. Vallahi kaç gün orada durdu durdu, değil mi? Yemedi yemedi, gene bu yiyecekmiş onu. Gel buraya. Gel. Bu inşaat da bakalım ne zaman bitecek.
Emir merhabalar. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Blumi'nin kanalındasınız. Come all sürpriz. Come all. Abone olursanız seviniriz. Az kaldı abone olmaya. Gel buraya. Buraya gel. Bin abone olmaya az kaldı arkadaşlar. yüz sekiz aboneye ihtiyacımız var.
Ya babaanne karşıya gidiyor. Bak orada o süs köpeği var.
Hangisi?
Bak orada.
Ha, belki gidiyordur. Bu tarafa doğru geliyorsa geçeriz. Belki götürüyordur. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. on dokuz kişisiniz kanalımıza. Blumi bir Labrador. Kanada asıllı. Sizleri çok seviyor. İyi ki varsınız diyor. Koşun koşun kanalımıza diyor. Gelin diyor, gelin diyor. Tüyler dökülüyor. Tüyleri dökülüyor, tüyleri dökülüyor. Gel bakalım, üstünü başını batırmışsın. Yakışıklılığın kaybolmasın. Öyle değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bir tıklan kanalımıza abone oluyorsunuz. Sevgi kanalıdır, haycan kanalıdır. Kimseye zararımız yoktur. Bize de e, değer veriyorsanız, bizi seviyorsanız bir tıklan bize abone olun arkadaşlar. Tek isteğimiz bu. No money, mobil ödeme yok, para yok, pul yok öyle. Sadece bir tıklan sevginizi bize gösteriyorsunuz arkadaşlar. Sen bugün keyifsiz gördüm seni. Düşüncelerim var. Neden?
Yok. Uykusuzum.
Bak buraya bu yapmış, bıraktı adam, almamış pisliğini. Çok kızıyorum. Niye almıyorlar bilmiyorum.
Otlak yer bulmuş.
Abla ayak göster. Niye ayak göstereyim? Neden ayak göstereyim? Gel. Sen çıkar ayağını göster. Ayak gösterelim. <laughs> Görsün nasıl bir ayak var. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Ne terbiyesizler ya.
Allah korkuları yok mu diyor.
Gerçekten. He?
Allah korkuları yok mu?
Yok herhalde. Olsa bu tür şeyler konuşurlar mı?
Ulan şerefsiz ya.
Konuşmazlar. Gel.
Ulan. Koşmuyor lan bu.
Bulmuş bir kemik döküntüsü, onu yiyor. Ne yiyecek? Gel. Hadi yürü. Gel. Gel buraya. Gel. Gel hadi. Az böyle yukarı kadar çıkarız, döneriz. Normalde bu yolu devam ettiğin zaman ben sana boş vaktinde şey yaparım, gösteririm. Onların oraya. Gel.
Gel. Buraya gel. Dört kişisiniz. Hoş geldiniz. Abone olmanızı rica ediyoruz. Okulların açılmasına da az kaldı değil mi? Okullarda hummalı şekilde boya badana yapıyorlar, görüyor musun?
Ben geleli kaç gün oldu ki?
Senin açından değil, çalışma açısından. Boya badana yapıyorlar. Tamirat var. Bak boyamışlar. Önce burayı beyaz yapmışlardı.
Ama ben geleli babanın dört gün oldu.
Evet, burayı beyaz yapmışlardı. Sonra mermer koydular. Bak hep temizlik var okulda.
İstanbul Anadolu Lisesi.
Evet. Yürü, gel, gel, gel. Anneciğim bırak pis şeyleri, bırak. Bu çöpleri toplayanlar da pislik, biliyor musun? Heh. Böyle kazıyorlar, kazıyorlar. Atıyorlar yerlere, pisletiyorlar. Gel. Eylül. Ben Eylül'ün on dördü biliyordum sizin.
Hayır, sekiz.
Erken alınmış. Yusuf Tekin Efendi gidemedi. Gidemedi. Ne yaptı acaba bu ülke için? Rezillikten başka.
Güzel bir bakan vardı ondan önce.
Hı hı.
Ondan sonraki onun Mahmut olan da iyiydi.
Evet.
İlk bu.
Evet. Hep onlar tarikat. Millet beş altı yılda profesör olmak için mücadele ediyor. üç ayda herif e, Cumhurbaşkanı kararnamesiyle profesör oluyor. Yani bu neye benziyor?
Profesör olmak için altı yıldan fazla çalışman lazım değil mi?
Eh, heh, ondan, e, öyle ama maalesef yok. Burada öyle değil durumlar.
Lan ne mi o?
Boş ver. Hadi gidiyoruz. O şimdi bir lokma bakacak. Hadi gel. Hadi gel. Çık çık çık. Bak öyle. Her şeyden bu kime benziyor? Bu babanın halası şeyine benziyor, ablasına. Baban da şey, deden derdi ki her götten köftelik istiyorum derdi.
Ha, onu babam da bana diyor.
<laughs> Ha, anladın mı? <laughs> Hay Allah.
Bir gün bir şey istiyordum.
He.
Dedi oğlum dedi, rahmetli babamın lafı var her götten köftelik istiyorsun diye.
Tövbe estağfurullah, unuttum yayında olduğumuzu.
Ha.
İyi ağaç dibine yaptı, gübre olur. Dışarıya yaptığı bir şey yok, yürü. Bir lokmacık şu kadar. Şu kadar.
Neyse.
Hı.
Hep on derdi babam da bana.
Hı. Evet. Onu derdi değil mi? Öyle, öyleymiş ama o gerçekten.
Her götten köftelik istiyorsun derdi. Oğlum dedi, rahmetli babamın bir lafı var.
He.
Her götten köftelik istiyorsan da aynısın dedi.
<laughs> Tövbe. Ay Allah'ım yarabbim. Hani şöyle bazı insanlar biri bir şey giyer, onu ister. İşte biri bir şey alır, ayakkabı onu ister. Ya
O lafı kullanır mıydı?
ona söyler söyler. İyi geçinemezlerdi.
Mesela şu da var.
Hı.
Bol bol yiyen mön mön bakar.
E doğru, öyle derler. E ama yani şimdi kimse de bol bol yiyemez ki. Sonuçta mesela benim önüme iki tane ekmek koysan ben yiyemem.
Onun teyze için demişti babam.
Kim için?
Teyze için.
He, o şey o keyif, keyfine çok düşkündür.
Mağazada gittin sen kahvaltı yapmaya.
Acayip derecede.
Baba dedim böyle böyle bu kadın yiyor.
Evet. He.
Dedi bana dedi oğlum dedi, bu dünyaya bir kere geliyorsun.
He.
Teyze.
He.
Neyse babam bunu gördü.
He.
Oğlum dedi. Bunun rahmetli babamın bir lafı var. Bol bol yiyen mön mön bakar diye.
He. He.
Bunu sa- sakın unutma dedi.
Merhabalar, hoş geldin Ey Nesri'cim.
Yani onu gördü dedi.
Ya Fenerbahçe ne yaptı?
Bol bol yiyen.
Berabere kaldı.
Ya,
Turu Portekiz'e verdi. Kızdım, çok kızdım. Biz ne bekliyoruz ya? Kendi stadında nasıl böyle bir şey yaparsın, yenemezsin?
ya eskiden öyle bir şey yok mesela.
Vallahi billahi ya.
Beşiktaş da aynı.
Ne olmuyor mu ey Nesri'cim, anlamadım.
Maç olmuyor işte.
Olmuyor tabii, olmuyor, olmuyor.
Ya izledik ne maç?
Ben, sen uyudun. Ben de en sonunda onları görünce kapadım. Sinirlerim bozuldu. Stat'takileri düşünemiyorum.
Dökecek var.
Vallahi billahi ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gel, elleme onu.
Neyse.
Heh.
Öyle işte.
Abone olursanız kanalımıza seviniriz. Blumi'nin kanalındasınız arkadaşlar. Mobil ödeme yok. Hiçbir şey yok. Sadece bir tıkla abone oluyorsunuz. Bu çocuk bizi çok üzüyor. Başına buyruk. Böyle alıp başını gitmek istiyor. Biz de kızıyoruz. Niye böyle yapıyor diyerekten. Hadi gel. O ne öyle koca koca kozalaklar mı? Hadi gel. Yavaş yavaş inelim aşağıya.
Hayır değil.
Ne o?
Toprak
Toprak mı? Gel, gel.
Toprak birleşmiş.
Hadi gel gidelim. Hayır o öyle toprak yok ki orada. Demek ki. Ah, de, yok yok korkmayın.
Zaten köpek kedilere şey koyalım, suyu döker ona göre suyu dökün bana.
Gel. İçti içti.
Ama bu kedilere koyarım.
Gel gel gel.
Tamam bizi tutacağım şimdi vuracağım bir şey olacak.
Yok yok korkma. Hadi yürü.
Sana vurursun sana da.
Gel. Hayır, hayvan su içmiş, sana dua et. Ne var yani? Tükürmemiş içine. Gel buraya. Gel.
Abi uzaklaş.
He?
Ve vururum diyor. Tamam buna vurursan sana daha da pis şey yapar. Ama bu da yenir bunları.
Evet. Gel. Hoş geldiniz arkadaşlar. Konuşmasını bilmiyor. Gelmiş andavallı işte. Ne yapacaksın? Ha, o da hayvan. İçmişse su değil mi? Oradan kuş da içiyor. Ay, her şey içiyor. Ölmüşlerin ruhuna.
Sadece kedi için değil her şey.
Kedilerin zaten orada var suyu. Eczane koyuyor. İşte diyorum ya sana. Bir de şöyle geliyorlar Çemişkezek'ten. Ondan sonra burada kendilerini adam sanıyorlar. Anladın mı? Türkçeyi konuşamıyor daha doğru dürüst.
Buraya akın ediyorlar.
Ha, buraya akın ediyorlar, geliyorlar. Bir de senin başına da şey buyruk kesiliyorlar. İsmet İnönü çok iyi yapıyormuş eskiden.
Evet.
Vallahi Haydarpaşa'ya tahta bavulla geleni doğru aynı trenden geri. İstanbul'un taşı toprağı tabii yoktu.
İ- İzin vermiyorlarmış eskiden.
İstanbul'un taşı toprağı altın altın diye diye salatalık her köşede, selevant bilmem neler öyle böyle.
Yoksa nüfus fazla değilmiş ki.
Heh. Ondan sonra şey ne derler ona, kapıcı e, sanatı çıktı ortaya. Geldiler buraları işgal ettiler. Gerçekten. Gerçek İstanbullu olmayanı yollasınlar köylerine gitsin bunlar ya.
Atatürk, İnönü öyle yapıyorlar.
Tabii. Ne işin var senin burada?
Yani ne için? Para kazanmak için.
Tamam da gitsin evinde. Sonra da deniliyor deniliyor ki işte oraya şey yapmadı.
Evet.
Gel buraya, buraya gel. Ne derler ona? Ee, doğuya yatırım yapmadı deniliyor değil mi?
Neyse.
Sen buraya gelirsen ne yatırımı yapacak?
Şimdi kimse yok ki doğudan.
He. Sen orada dur, orada çalış. Allah Allah.
Nasıl Anadolu niye gelişmiyor?
Merhabalar aşko, hoş geldin.
Şey kalmadı ki.
Hı?
Anadolu'da eskiden tarım faaliyetleri için çiftçiler vardı. Şimdi hiç kimse çiftçi olmuyor.
E yok canım, burada kolay. Ne olacak? Burada kolay. Hemen bir tane tahta el arabası. Ondan sonra koyuyor işte bir şeyler. İki saatte satar onu. Evine gider. Kolay mı toprakla uğraşmak? Ondan sonra
İşte o yüzden diyorlar Anadolu niye Almanya gibi olmuyor?
e, olmaz. Nasıl olsun bu durumda?
Niye?
Bak bu ne buldu?
Kemik. Heh.
Yani yutamayacak ki. Kocaman da şu kadar bir şey.
Zaten iyi bir şey olsa eğer, ay, aşkocum hoş geldin. Onu elli kere yerlerdi.
Hayır nasıl yutuyor ya?
Ama işte bunu önleyemiyoruz.
Öyle mi ağızlık takın derlerdi.
Önleyemiyoruz. İşte onun için deniliyor ağızlık takın da ben aldım küçük geldi. Ey BulMy, her konuda seni adam ettim, bu konuda edemedim. Ona yanarım. Gerçekten ona yanarım.
Affedersin her boku domuz gibi yiyor.
Aynen aynen. Yemin ederim. Bu konuda bir türlü onu adam edemedim.
Ha, sence buradan Anadolu'ya geçseler mesela.
Hı. Hı.
Doğudakiler yana Anadolu'lar.
Evet.
Sence Türkiye gelişir miydi? Çiftçilik, tarımda konuşurdu.
Tabii gelişir. Gelişilmez mi? Ge- gelişir tabii ki.
Ama şey de yapıyorlar bak.
Ne?
Diyelim oradaki çiftliklerinden alıyorlar malzemelerini. Buraya geliyorlar, burada satıyorlar.
Oradan çiftlikten alan yok. Buradan halden alıyorlar.
Ve satıyorlar.
Tabii. Alıyor buradan. üç liraysa beş lira yapıyor. Ya bak enteresan bir olay var. Onu söyleyeyim, anlatayım ben sana. Bizim e, bir patronumun e, Bakırköy'de benzin istasyonu var. Tamam mı?
Evet.
Satacak adam. Orada işte yol geçecek falan diyorlar. Bir bakıyorlar biri talip oluyor cumartesi günü. Adama diyor ki e, pazar günü açık mısınız, orada mısınız? Kaç lira? İşte on milyon dolar. Tamam diyor, ben diyor geliyorum diyor, alacağım diyor. O da sanıyor ki hani gelecek, sadece bir konuşma yaşanacak aralarında. Ondan sonra bir bakıyor böyle işte yani iş adamı sanıyor. İş adamı şeklinde değil işte. Ondan sonra birisi geliyor arabayla benzin istasyonuna. Abi bakıyor, bagajı açıyor, çuvalları indiriyor aşağıya. Adam diyor ki bu ne? Açıyor ki içi para dolu. Pazar günü adam e, parayı veriyor. Bak düşün kaç milyon dolar benzin istasyonu koskocaman ve orayı alıyor. Ondan sonra da sözleşme yapıyorlar. Adamın olayı ne biliyor musun?
Evet.
Adam sekiz, sekiz kişilik aile.
Total içeri buna var ya. Motorlar bir total içeri. Adam bir şey var.
Heh, heh, evet.
O sana da benim ayağımı ağrıdı.
sekiz kişilik aileyle
Geçmiş olsun.
Daha canım yok.
şey yapıyor. Ne derler ona? Laleli'de köşe başında Ruslara seloteyp satıyorlarmış. Seloteyp sataraktan o parayı Yapmış adam. Düşünebiliyor musun?
Nasıl yani?
Sekiz kişi çoluk çocuk köşe başlarında Ruslara, Laleli'ye geliyordu ya o zamanlar Ruslar. Orada şey satıyor. Ne derler ona? Seloteyp satıyor ve para kazanıyor orada.
Evet. Allah.
O parayı birleştiriyor, benzin istasyonuna alıyor. Düşünebiliyor musun?
Aa.
Yani adam diyor ki, yani nasıl diyor bu parayı buldum? Vallahi öyle bir satış oluyordu ki diyor, kasaya diyor parayı diyor ayaklarımızla itiyorduk diyor.
Ha.
Almıyordu diyor kasa parayı diyor.
Sen şey biliyor musun babaanne?
Hı, neyi?
Büyük Carrefour'u biliyor musun?
Evet.
Allah.
Merhaba, bugünler. Hoş geldin. Neyi biliyor muyum?
Büyük Carrefour vardı, babam anlatırdı. kırk sekiz kasalık büyük Carrefour.
Evet, bizim. Evet. Ama o sonra küçüldü falan, bir şeyler yapıldı.
Gittik evet, babamla gittik.
Hı.
kırk sekizden bayağı az kasaları düşürmüş ama hala büyük.
E, kimse hala büyük ama o eski kalite yok.
Babam derdi ben eskiden görürdüm kasaplardan büyük koca etler arkaya doğru götürürlerdi.
Tabii yok artık o kalite yok. E, uydurma uydurma şeyler var yani. Kalitesiz. Ben gitmem şahsen, oradan bir şey almam. Ha diyeceksin ki kalite nerede var? Hiçbir yerde yok şu anda.
Yok.
Yani eskisi gibi yok hiçbir şeyin tadı tuzu. Anlatabildim mi? Böyle. Ne yazık ki böyle. Çünkü neden? İnsanlar eee, şeyler pahalılaştıkça üretici ne yapıyor? En dandiğini kullanıyor. İşte o yüzden de hastalıklar arttı, kanserler arttı falan filan. Bir sürü sıkıntılı bir durum yani. Hoş geldiniz arkadaşlar. Come all baby, come all. BulMy Story's YouTube. Where are you from? Bak nasıl tüy döküyor. Görüyor musun tüylerin dökülen yerlerini? Bir müddet öyle bunu elektrik süpürgesiyle süpürmek lazım.
Elektrik versek acaba ne olur?
Yok canım. Süpürgeyle çekeceksin kıllarını. Gel. Kestirdiğin zaman da güzel olmuyorlar. Anladın mı? Bir de kuyruğunu kesiyor, böyle kıl gibi bir kuyruk kalıyor.
O bile büyümüyor.
E, e, ucuna da bir püskül koyuyorlar. Gel bakalım.
Ha, kötü yanı o kuyruk bile bir daha büyümüyor.
Evet. Aynen.
Ve sen bunun aynı Doberman gibi yapsak benzer ha.
Ay ben katiyetle kuyruğunu falan kestiremem öyle. Korkarım.
Hem Dobermanların o bunun kadar küçükleri de yok.
Acı. Yok. Değişik hayvan onlar. Ben onu hep şeye benzetirim. Dişi geyik maral vardır ya.
Evet.
Onlara benziyor. Aynı böyle tipi yüksek bacakları. Aynen aynen. Dökünce rahatlayacak. Süpürgeyle.